Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma, son dakika haberlerinden çok kısa sürede haberdar olmak için, bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanızı ve bize destek olmak için beğenmenizi rica ediyoruz. Değerli destekleriniz için teşekkürler. Sağlık Bakanı Koca'dan duygulandıran paylaşım. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Samsun'da anneleri sağlık çalışanı, babaları ise asker olan iki kardeşin "evde kalın" mesajını paylaşarak, mesajı herkes alsın istedik dedi. Bakan Koca, Samsun'da yaşayan, biri kız diğeri erkek iki kardeşin "evde kalın" mesajını sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki hesabından paylaştı. Bakan Koca, kardeşlerin, bizim annemiz sağlıkçı, babamız asker. İkisi de çalışıyor, izinleri yok. Kardeşimle ben evde kaldık. Anne ve babamızı görmemiz için siz de evde kalın, yazısına kendi Twitter hesabında yer verdi. Koca, kardeşlerin fotoğrafını, bu mesaj Samsun'dan geldi. Mesajı herkes alsın istedik, notuyla paylaştı, işte o paylaşım.